Teşekkür ederiz desteğiniz için. Hastalarımızdan bir önerisi olan, bir beklentiniz.
Var mı?
Şöyle de olsun.
Veya şöyle olsa daha iyi olur diyebileceğiniz e, şey var mı?
Bir şeyimiz de yok. Memnunuz yani. Sabrın sonunu yani hocam iki ayda buldum. İki ay sonra da gittim, ilacım azaldı. Azaldığı zaman çok da sevindim. Yani hastalığı duyduğum zaman saklamaya hiç gerek duymadım.
Tüberküloz hem Türkiye'de hem de dünyada e, kronik bir hastalık. Tüm e, toplumu ilgilendiren e, bir hastalık. Fakat son süreçlerde e, son on yılda çok ciddi tedavisi e, arttı. Ve de e, baktığımız zaman iki bin beşlerde Türkiye'de yirmi bin civarında hastamız varken şu an e, iki bin on yedinin sonunda e, yaklaşık on iki binlere kadar bu hastalar düştü.
Bunu dedim Allah bana vermiş. Bunu saklayacağım da kimseden ne olacak?
Tüberküloz e, tek başına bireyin kendisine vereceğimiz bir tedaviyle, ilaçla e, sonuçlandırabileceğimiz bir hastalık değil. Biyopsikososyal olarak yaklaşmamız gerekmekte bu hastalığa. Bu anlamda e, bizim doğrudan gözetim tedavimiz e, aynı zamanda tele e, doğrudan gözetim tedavisi dediğimiz telefonla veya internet üzerinden hastalarımızla görüşerek e, tedavilerini tam anlamıyla anlama, almalarını sağlamaktayız. Bu kapsamda Samsun'da kırk beş hastamız e, tele doğrudan gözetim tedavisi kapsamında hizmet almakta. Bunlarla biz hastalarımıza her türlü yanlarında olduğunu söyleyerek e, ve e, kendilerini yaşayabileceği sıkıntıyı, herhangi bir sorunu, soruyu hemen o anlamda sorup e, ve sonuçlandırmak için başlatılmış bir çalışmaydı. Yine e, baktığımız zaman e, bu tedaviyle ilgili sosyoekonomik olarak da düşük olan ailelerimiz için de Aile Sosyal Çalışmalar Bakanlığı ile beraber e, başlatmış olunan bir çalışma var. Burada da hastalarımıza aylık olarak bin üç yüz T L e, gibi bir e, maaş şeklinde bir ücret de verilmekte, tedavi sürecinde verilmekte. Bu kapsamda da Samsun'da seksen hastamız e, bu ücreti almakta. Yine e, tüberküloz hastalığına biyopsikososyal olarak yaklaşım olarak baktığımızda kişiler öncelikle bu hastalığı kabullenmekte zorluk çekmekte veya kabullendikten sonra da çevresinde stigma dediğimiz damgalanma korkusu yaşamaktalar. Hem bu korkularını atmaları için hem tedaviye uyum sürecini daha rahat bir şekilde olmaları için hem de tedavilerinin başarılı olması için bir çalışma başlattık. Bu çalışmada e, psikologlarımız önderliğinde daha önceden bu hastalığı geçirip başarıyla tedavisini sonlandırmış hastalarımızı alıp yeni olan hastalarımızla beraber grup tedaviler yapmaktayız.
Ben yiyemem, Yemek yok, içmek yok, bir suyu bile içemedim.
Bu grup tedavi veya grup terapisi yurt dışında da birçok ülkede çok yaygın bir şekilde kullanılmakta ve gerçekten de bu tedaviyi başarıyla sonuçlandırmış hastalarımız örneklik teşkil etmekte. Hastalarımızın aklına takılan soru veya sorunlarını onlarla birlikte paylaşıp psikologumuz eşliğinde bu tedavinin önemini, düzenliliğini, sürdürülebilirliğini sağlamak için gerçekten çok önemli bir çalışma olacak. Bu çalışmayla da e, tedaviye başlayıp erken tedavi bitirmek isteyen veya tedaviden korkan veya damgalanmaktan korkan, korkabilen hastalarımız için bir umut ışığı olacaktır. Bu anlamda da buradan olabilecek, e, kaçabilecek her hastamızı da e, biz bu tedaviyle, grup terapileriyle e, tedavilerini sonlandırmayı hedeflemekteyiz. Umarız bu Samsun'dan başlattığımız bu çalışma hem Türkiye'de, diğer illerimizde de bir şekilde yaygınlaşır. Hastalarımız için de, sağlık çalışanlarımız için de iyi bir süreç olur diye temenni ediyoruz.
Örneğin ne hastanede kalabilirsiniz? Birinci olarak özgüven olacak. Yani tüberküloz hastası bu bizim ülkemizde iyileşse bile özgüveni olmuyor. Neden? Acaba duyulur muyum diye. Bir, bunu ortadan kaldırıyor. İkincisi, hastalığa tekrar e, yakalanma riskine karşı e, o e, gidip tekrar kontrolleri sağlıyor bu terapi. Çünkü bir kurtulduğunuz zaman bir daha oraya girmeme e, durumunda kalıyorsunuz terapi olmazsa eğer. Şimdi bunlar e, ikincisi hastalık sürecinde, hastalık tedavi olurken hastalık sürecinde şey e, oradaki insanlar kendilerini rahat hissettikleri zaman hastalık süreci azalıyor bence. Daha çabuk iyileşiyorsunuz. Fakat orada bir doktor vardı. Ben
Buraya geldiğimden çok memnun oldum. Hiç ilk kez geldim. Üç aydan beri bu ilaçları kullanıyorum. Böyle bir şeye de ilk kez geldim. Gelmek istedim. Yani yalnız bir yere gidemeyen bir insandım ama bugün dedim düştüm yola kendi başıma. Geldim. Çok da memnunum.
Bu terapi çok şeyler öğretti bana, çok şeyler e, tecrübe kazandırdı bana. Hastalığımdan dolayı veya işte e, doktorlarımın tercihisi üzerine, tavsiyesi üzerine çok şeyler öğrendim.